Emin olmak için farkında ol. Madde bağımlılığı, her gelir ve eğitim düzeyindeki ailelerin çocukları için risktir. Iğdır'da Kadın Kızılay'ın ve Emniyet Müdürlüğü'nün organizesinde bağımlılık ile mücadele eğitimi verildi. Kadın Kızılay Başkanı Tomris Bülbül Duran, "Bizler Türk Kızılay ailesi olarak sağlıklı yaşama dair birçok faaliyet yürütmekteyiz. Bugün burada toplanma amacımız da sağlıklı yaşam için bağımlılık ile mücadele kapsamında bir eğitim gerçekleştirmektir. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube tarafından ortaklaşa yürüttüğümüz bu eğitim umuyorum ki çok keyifli ve çok faydalı olacaktır" dedi.
Kıymetli misafirlerim, Türk Kızılay olarak sağlıklı yaşama dair bağımlılıkla mücadele kapsamında İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube tarafından ortaklaşa yürütmüş olduğumuz bu eğitime hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifli bir eğitim olur sizler için.
Eğitim dersi, Iğdır Emniyet Müdürlüğü'nden Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü Komiseri Server Oğuzkan tarafından verildi. Oğuzkan, uyuşturucu maddenin tanımını yaparak eğitim programına başladı.
Ve mücadelede çözüm merkezlerimiz nereler? Oralardan da bahsedeceğiz. Şimdi uyuşturucu madde ya da narkotik madde dediğimiz olay şu. Narkotik madde arkadaşlar normalde vücudun hiçbir ihtiyacı olmadığı halde belli bir miktarda alındığında kişinin merkezi sinir sistemini etki ederek akli, fiziki, psikolojik dengesini bozan, fiziksel, psikolojik, toplumda sosyal çöküntü meydana getiren, bağımlılık yapan, kullanılması, bulundurulması, taşınması yasalarla yasaklanmış olan maddelere biz narkotik madde diyoruz. Tabi her madde için narkotik madde tabirini kullanmıyoruz. Bir maddenin narkotik madde olarak değerlendirilmesi için temelde dört tane kriter taşıması lazım. Bunlar neler? Birincisi, maddenin uluslararası, devletler arası ilişkiler çerçevesinde narkotik madde tayin edilmesi lazım. İkincisi, maddenin toksin etkisinin olması lazım. Yani ciddi sağlık sorunlarına yol açması, ileride de doz aşımında ölüme sebebiyet vermesi lazım. Üçüncüsü, maddenin bağımlılık yapması, gittikçe artan miktarda kullanım için eğilim gösterilmesi lazım maddeye. Bir diğer e, son ölçütümüz de şu, maddenin yoksunluk belirtisi oluşması lazım. Yani kullandığında kişiyi e, onların tabiriyle tedavi edip akabinde etkisi geçtiğinde yoksunluk belirtisinin ortaya çıkması lazım. Bu saldırganlık olabilir, sinir olabilir, başka kriz belirtileri olabilir, hiç fark etmiyor. Yoksunluk belirtisi dediğimiz bunların hepsini buna dahil edebiliriz. İnsanın yaşamaya devam edebilmesi için gerekli olmayan fakat vücuduyla tanıştırdıktan sonra ihtiyacıymış gibi o maddeyi alıp kullanması, devamında o maddeyi bırakmakta zorlanması durumuna biz madde bağımlılığı diyoruz. Veya genişleme. Eğer uyarıcı kullanıyorsa göz bebekleri genişler, uyuşturucu madde kullanıyorsa göz bebekleri genellikle daralır.
Ee, gözlerde kanlanma, konuşma güçlüğü. Mesela gözlerde kanlanma esrarın birebir belirtisidir, fiziksel belirtisidir. Esrar kullanıcısının en net özelliği, dışarıdan görülen özelliği gözlerindeki kanlanmadır. Kan çanağına döner gözlerinde. Yine konuşma güçlüğü, mide bağırsak rahatsızlıkları, kabuk bağlamış yaralar. Bu da uyarıcıların birer belirtisi. Sakız çiğnemede artış, mesela bu ekstazi kullanıcılarında olur. Vücut kenetleme yaşanmaması halinde özellikle çene bölgesinde sakız tüketirler. Etkisi geçtiğinde kişi vücuttaki tüm kemiklerinin kırıldığını hisseder. O kadar acı çeker. Kas ve eklem ağrısı dediğimiz olay bu. Yine solunum güçlüğü, terleme, titreme, uyku bozukluğu, uyuyamama, yeme düzensizliği ve kilo kaybı. Bu saydığımız dört maddede yine uyarıcı etkisi olan maddelerde görülüyor. Yüzde kızarma gibi fiziksel belirtiler. Narkotik maddeler dediğim gibi toplumda genelde ne diyoruz? Uyuşturucu maddeler. Uyuşturucu maddelerin bir tane etkisi arkadaşlar. Maddelerin üç tane etkisi vardır. Bunlardan biri uyuşturanlar, uyaranlar ve merkezi sinir sistemini bozanlar. Hayal gösterici dediğimiz halüsinojen grup. Bokson, metadon birçok madde var böyle, ilaç var. Hepsinin yasa dışı amaçsız kullanımı suçtur. Uçucular dediğimiz var. Genellikle e, ilimizde de var.
Kadın katılımcılardan Nebahat Karadağ da, programın çok anlamlı olduğunu
Bunlar da tiner ve
Merhabalar, Kadın Kızılay'ın hazırlamış olduğu bu program çok anlamlıydı.
ifade etti. "Böyle programların sürekli yapılması taraftarıyım" dedi.
Gerçekten kendilerini tebrik ediyorum. Ben böyle programların sürekli yapılması taraftarıyım. Çünkü ne kadar bilgili olduğumuzu sansak da gerçekten hiçbir bilgiye sahip olmadığımızı, yakın çevrelerimizde nelerle uğraşıldığını bilmediğimizi, bu program bana mesela yakın çevremde dikkat etmem gereken çok şeyi ifade etti. Yani bir insana karşılaştığım zaman hemen bunu incelemeye başlayacağım. Bu programdan aldığım şey, acaba bu anlatılanlardan onda var mı? Neden inceleyeceğim biliyor musunuz? Çünkü benim de iki tane erkek çocuk evladım var. Onlara çok dikkat etmem gerekiyor. Arkadaşlarını iyi seçmeleri gerekiyor. Hani bir arkadaş iyi olabilir, iki arkadaş iyi olabilir. Toplum iyi olmadıktan sonra bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan toplumumuzu e, birlikte e, güzelliklere ulaştırabilmek. E, İl Emniyet Müdürlüğü'nün Narkotik Şube ekipleri tarafından düzenlenen bu program verdiği ve bilgi gerçekten bizleri çok aydınlattı. Bu konuda ben her zaman böyle programların destekçisi, katılımcısı, her zaman yanlarında olduğumu ben kendilerine söylemek istiyorum. Bir Iğdır esnafı olarak, bir iş kadını olarak. Teşekkür ediyorum.